Evet arkadaşlar, R P M'den herkese merhabalar. Bugün size eski motorum Bajaj Pulsar'dan M T yediye nasıl geçtim, geçerken neler yaşadım, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Yani, e, yüksek C C motorlara geçerken insanların bildiği ve bilmediği neler olup bitiyor, kendi tecrübelerimi dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk başta, e, yüksek C C motora geçtiğiniz zaman karşılaştığınız ilk şey motosikletin gücüne ve ağırlığına karşı bir alışma süreci. Ee, şöyle söylemek lazım. Bajaj Pulsar'ın bu yaklaşık olarak üç üç buçuk katı kadar daha güçlü ve daha yüksek tork üreten bir motor. Ağırlık olarak da yaklaşık bir otuz kırk kilo bir farkı var. Ee, bu güce alışmanız gerekiyor. Gazı nerede açıp nerede kapatacağınızı iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu normal bir sürücünün yaklaşık böyle bir haftasını falan alır. Ondan sonra çok rahat bir şekilde motora alışırsınız. Bence, e, yüksek C C motosiklet sürme çok aslında kişinin maharetiyle alakalı değil de kişinin kafa yapısıyla alakalı bir şey. Ve kişinin biraz da, e, nasıl söyleyeyim, trafiği okuma tecrübesiyle alakalı bir şey. Burada benim size bahsetmek istediğim en önemli şey, işte yüksek tecrübemiz olsun, şu kadar kilometre yaptıktan sonra üst C C motorlara geçelim diyoruz ya. E, motosikletlerin nasıl davrandığını çözdükten sonra kafa yapımızı ona göre, e, kurgulayıp tekrardan, e, yüksek C C motosikletler sürerken buna göre, e, planlamamız gerekiyor sürüşümüzü. İşte hangi arabanın nereye gideceğini, atıyorum bir kavşağa geldiğiniz zaman, e, nasıl davranmanız gerektiğini düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü bu tarz motorlarda çok fazla düşünecek vaktiniz olmuyor. Daha yüksek sürattesiniz, e, atıyorum bir saniyede kat ettiğiniz yol daha fazla. Ondan dolayı daha hızlı tepki vermeniz gerekiyor. Bunun için de çoktan motosikletin nasıl kullanıldığına alışmış olmanız gerekiyor. Bir diğer husus da arkadaşlar güvenlik meselesi. Ee, motor tabii çok çabuk hızlandığı için, çok çabuk tekere geldiği için, e, güvensiz. Biraz daha güvensiz tabii de düşük C C motorlara göre. Evet, kırmızı ışığa yakalandık.
Evet. Biraz daha tehlikeli bir motor tabii düşük C C motorlara göre. Ama arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Şimdi de söyleyeceğim. Şunu unutmamanız lazım. Birincil güvenlik unsuru bu kafanızın içindeki beyin denilen organ. Beyninizi iyi kullanırsanız ee, daha iyi bir güvenlik e, önlemi yok. Yani dünyanın en iyi kaskını taksanız da, dünyanın en iyi montunu giyseniz de, dünyanın en iyi motosikletini sürseniz de, işte A B C'si, T C S'si, Allah ne verdiyse her türlü güvenlik önlemine sahip bir motosikleti sürmüş olsanız bile, eğer kendinizi kaza yapacak bir pozisyona sokuyorsanız, tehlikeli işler yapıyorsanız, öngörmeden sürüyorsanız, e, bu güvenlik önlemlerinin çoğunun bir mana-, manası kalmıyor. Asıl önemli olan kendinizi kaza yapacağınız pozisyona sokmamanız. Bunun için süratinizi devamlı kontrol etmeniz gerekiyor. İşte kesişmelere geldiğinizde, kavşaklara geldiğinizde, ara sokaklarda yavaşlamanız ve aniden durabileceğiniz hızlarda seyretmeniz gerekiyor. Fren yaparken nasıl fren yapacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Panik freni çok iyi çalışmış olmanız gerekiyor. Bu tarz şeyleri bilmeniz gerekiyor yüksek C C motosiklet kullanırken. Önünüze birisi atladığı zaman hemen durabilmeniz gerekiyor. Eğer bunları başarıyorsanız zaten altınızdaki motosiklet işte iki yüz elli C C olmuş, yedi yüz C C olmuş. Çok bir şey ifade etmiyor. Böyle sakin sakin sürebiliyorsunuz motoru. Şu anda benim şu sürüşüm bir R yirmi beşten farklı değil ya da işte C B R iki yüz elli R'dan farklı değil. üç aşağı beş yukarı onların seviyesinde gidiyorum. Çünkü içinde bulunduğum koşullar buna uygun. Şimdi ben buradan bassam nereye gideceğim? Arabanın içinden mi geçeceğiz? Böyle bir şey yok. Devamlı trafiği okumak gerekiyor. Devamlı ona da göre, e, kendinize plan yapmanız gerekiyor. Yüksek C C'lerde de, e, motor çok çabuk hızlandığı için hata yapma olasılığı çok daha yüksek oluyor tabii ki. Ondan dolayı buna çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi gelelim, bunlar tabii herkesin bildiği, herkesin söylediği şeyler. Asıl, e, mesele bence yüksek C C motosiklette madalyonun görünmeyen yüzü motosikleti işletme masrafları arkadaşlar. E, böyle bir motosikleti parasını verip satın aldığınız zaman mesela ne yazık ki bitmiyor. E, ben size şu kadarını söyleyeyim. Benim bu motosiklet hemen hemen Bajaj Pulsar'ın bir buçuk iki katı kadar yakıt yakıyor. Devamlı yakıt almanız gerekiyor. Ee, daha fazla hararet yapıyor ki bu M T sıfır yedi şehir içi koşullarına göre tasarlanmış. Düşük süratlerde kullanıma uygun tasarlanmış bir motosiklet. Hararet, e, diğer altı yüz R R vesaire gibi racing motorlara göre daha az hararet yapıyor. Ama yine de yaz aylarında Gaziantep'te yüz dereceleri çok rahat buluyoruz. Böyle bir mesele var. Ee, onun dışında Motorun vergisi var arkadaşlar. Bu motorun vergisi yanlış hatırlamıyorsam yıllık altı yüz yedi yüz Türk lirası civarlarında geziyor. Öte yandan bir iki yüz C C'lik motosikletin vergisi yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi lira civarlarında olması lazım. yüz elli yüz yirmi civarlarında olması lazım. Ayrıca motosikletin sigortası ortalama bin lira civarındaydı ben bunu aldığımda. Şimdi sigorta indirimleri vesaire diyorlar. Tam olarak ne kadara denk geliyor hesaplamadım. O da bir maliyet. Tabii, e, yani çok, e, bol bol yaşamanın da ona göre bir şeyi var. Barkın'ın bir R yirmi, e, R bir videosunda söylediği bir şey vardı. Eğer böyle yaşamak istiyorsanız bunun da bedelini ödemeniz gerekiyor. Ben, e, şu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. E, altı yüz C C ve üzeri bir motosiklet sürmek istiyorsanız ya babanız zengin olacak, geçim derdi sıkıntınız olmayacak öğrenciyseniz eğer, ya da kendinizin düzenli bir gelir kaynağı olacak. En az iki bin üç bin lira düzenli bir gelir kaynağınız olmazsa böyle bir motosiklete normal şartlarda bu kadar maddiyatı ayıramayabilirsiniz. Eğer tabii motosikleti çok seviyorsanız vesaire, çok fedakarlık yapıyorsanız onlar farklı. Ama dediğim gibi yani bu dışarıdan göründüğü gibi değil. Ee, hem motosikletin maliyeti daha fazla, hem bakım maliyetleri daha fazla, yedek parça maliyetleri daha fazla, hem yakıt maliyeti daha fazla. Her, her türlü maliyette yani bir iki yüz C C'lik motora göre direkt ikiye katlayabilirsiniz. Yani Bajaj Pulsar'a göre ben söyleyeyim, direkt ikiye katlayabilirsiniz her türlü maliyetini. Hatta bazı yerlerde üçe dörde bile katlamanız gerekebiliyor. Motorun sürüş hissiyatı olarak Pulsar'dan sonra bu motora ilk bindiğimde dedim ki vay be, motosiklet hakikaten gidiyor. Yani gazı açtığım zaman Pulsar'ın bana cevap vermediği süratlerde M T yedi daha yeni yeni uyanmaya başlıyor. Yeni yeni, yani walking in the park derler ya, yani parkta yürüyüş modunda artık motor. Pulsar'ın yırtındığı yerlerde. O bana çok güzel gelmişti. Gerçekten e, elinizin altında güç olması. Ya bu gücü her zaman kullanacağınız manasına gelmez. Ama elinizin altında böyle bir güç olması insana çok güzel bir duygu veriyor gerçekten. Yani şu arabayı sollayabilir miyim? Şuradan geçebilir miyim acaba? Gibi bir sıkıntınız olmuyor. Motosiklet hiçbir zaman tereddüt etmiyor. Gazı açtığınız anda yapıştırıp sizi götürebiliyor. Tabii aynı şekilde eğer zemin kaygansa arka tekeri kaydırma ya da zemini iyi tutuyorsa gazı birden açtığınız zaman ön tekeri havaya alma gibi durumlarda söz konusu oluyor. Onun dışında e, bu motosikletin lastikleri, ben Bajaj Pulsar'ı orijinal lastikleriyle kullandım.
Bunda da Bridgestone Battlax var. Ee, bu motosikletin lastikleri her ne kadar çok iyi olmasa da Bajaj'ın lastiklerine göre çok daha iyiydi. Bu da bana virajlarda çok büyük bir güven veriyordu. Yani o diyordum, virajda motosikleti daha iyi anlıyorum. Gelen e, ön taraftan, ön takımdan gelen e, feedbackleri, ya geri bildirimleri daha iyi fark edebiliyorum. Nasıl bir asfaltta sürdüğümü, motorun tutuş limitlerinin ne olduğunu daha iyi anlayabiliyordum. Yani bu motora geçtiğimde bunu da fark ettim. Onun dışında bir diğer mesele de benim için yeni bir çığır açan A B S oldu arkadaşlar. Bu motoru aldıktan sonra motor alan bütün arkadaşlarıma kesinlikle ve kesinlikle A B S'siz motor almamalarını tavsiye ettim. Ve size de öyle tavsiye ediyorum. Çünkü A B S beni hiç olmadıysa dört ya da beş kez yüzde yüz kazadan kurtardı. Yani ister istemez ne kadar iyi motorcu olursanız olun, ne kadar e, freni iyi yaparsanız yapın, limitlerini ne kadar iyi bilirseniz bilin, bir yerde kitleme ihtimaliniz oluyor. O olduğu zaman da keşke dememek için arkadaşlar ikidir üçtür çok bakmayın, üçüne beşine. A B S'li motosiklete yatırımınızı yapın her zaman. Çünkü e, gerçekten o an geldiğinde keşke A B S'm olsaydı ya da keşke daha iyi lastiğim olsaydı demenizin hiçbir anlamı yok. A B S gerçekten hayat kurtarıyor motosiklette. Ön tekeri kaydırmayı hiçbir zaman istemezsiniz. Bu da e, benim için ciddi bir fark oldu A B S'li motosiklet kullanmak. Tabii benim isteğim aslında şeydi, yani M T dokuza geçmekti direkt Pulsar'dan. Ama orada biraz maddi limitlere takıldık. O yüzden M T yediye geçtik. M T dokuzda A B S'nin üstüne bir de traction control, yani çekiş kontrolü var. Arka tekerin ne kadar kayacağına gazı açtığınız zaman siz karar veriyorsunuz çekiş kontrolü ayarlayarak. Hatta şu gördüğünüz komütör, komütatör sistemi M T dokuzdaki ile birebir aynı. Şurada olmayan tuş aslında M T dokuzun çekiş kontrol tuşu. Onun dışında arkadaşlar tabii açık egzoz taktığınız zaman yüksek C C'li motosikletlerde ses çok daha güzel geliyor. Bu, bu su götürmez bir gerçek. Yüksek kompresyon oranı, aynı zamanda yüksek e, displacement diyorlar ya, bu motosiklet motor bloğunun yüksek hacimli olması daha dolgun bir ses veriyor. Kendine daha güven geliyor yani. Süren insan böyle gerçekten kendine güveniyor. Bu sesi duyan arabalar yoldan çekiliyor. Diğer motosikletçiler size daha e, saygı gösteriyorlar, daha uzak duruyorlar ya da e, daha arada mesafe bırakmaya çalışıyorlar. Ki zaten ben şuna inanıyorum, yani araçların çoğu bizi sıkıştırmak için değil de bizi görmedikleri, fark etmedikleri için sıkıştırıyorlar. E, tabii sesli egzoz olduğu zaman da onlar da bizi daha rahat fark edebiliyorlar. Böylece bu tarz şeylerin önüne geçmiş oluyorsunuz. Yani küçük C C bir motosiklete ne kadar egzoz takarsanız takın, O motor bloğunun ürettiği ses cılız kalıyor ya da çok yüklenirseniz hiç hoş gözükmeyen e, durumlar ortaya çıkıyor. Atıyorum R yirmi beşe takmışsınız açık egzoz, bağırta bağırta geçiyorsunuz. Yani R yirmi beşin edi budu belli. Çok fazla e, açık egzoz takıp da bağırtmanın bir manası olmayan bir motosiklet. Pek hoş bir manzara olmuyor ama yüksek sesli motosiklete açık egzoz takıp da böyle rahat rahat takıldığınız zaman bence çok daha estetik, çok daha güzel bir e, manzara çıkıyor ortaya. Bu da işin ayrı bir boyutu tabii. Bir diğer mesele de insanların işte bakışı oluyor. Yani böyle bir motosiklet kullandığınız zaman daha önce kullandığım motora göre, yani Bajaj da gerçekten çok güzel bir motosikletti. Ben de ilk alanlardanım yani ilk ikinci yılın ya, ya birinci ya ikinci yılında kullandım ben Bajaj'ı. Piyasada şu anda olduğu kadar yaygın değildi ben kullanırken. Herkes abi bu kaçlık motormuş vesaire diyordu. E şimdi bu yaklaşık üçe dörde katlandı bu motosikletle birlikte. Ben çok fazla insanlarla trafikte göz göze gelmeyi, konuşmayı sevmiyorum ama yani fark ediyorum insanlar genelde bakıyorlar bu neymiş, nasıl bir motormuş vesaire diye. O da güzel tabii, insanların e, ilgisini çekmek isteyen arkadaşlar için yüksek C C'li motorlarında böyle bir avantajı var. Ama dediğim gibi arkadaşlar, aslında mesele e, motosikletin temel kullanımını çözdükten sonra, yani şu pilotaj meselesini bir kenara bırakırsak yüksek C C'li motosiklet kullanmanın tüm esprisi beyin içinde yatıyor, yani kafa yapınızda yatıyor. Siz kendinizi tehlikeye atmayarak sakin kullanacaksanız, yani bu motoru kullanmanızla, atıyorum bir Ducati Diavel kullanmanızın, bir Super Duke bin iki yüz doksan kullanmanızın hiçbir farkı yok. Şu şekilde kullanıyorsanız yani gerçekten bir şey fark etmiyor. Önemli olan e, sizin kendi güvenlik algınız. Bunu kafanızın içinde nasıl yapılandırdınız? Çevrenizdekilere ve kendinize olan saygınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyelim. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Umarım diğer videolarda daha efektif bir şekilde yeni konulara değiniriz birlikte. Şimdilik kendinize dikkat edin. R P M'den bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.